Dünya Sağlık Örgütü müjdeyi verdi. Maymun çiçeği hastalığı, yani daha doğrusu maymun çiçeği virüsü için olağanüstü toplandı bugün ve dünyaya bir duyuru yaptılar. Tekrar kapanmalar geri gelebilir. Maalesef bu kötü haberi verirken bir taraftan da son derece tedirginim. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün daha önceki o salgında, malum salgında neler yaptırdığını ulus devletlere hep birlikte gördük. Evlere kapandık, çıkamadık, ekonomiler yerlere vurdu ve tekrar aynı Dünya Sağlık Örgütü şu anki savaşlara, bölgesel savaşlara, kitlesel ölümlere rağmen bir felaket habercisi gibi tuttu bugün olağanüstü toplandığını ve ulus devletlere bu konuda duyuru yapacağını söyledi. Gerçekten son derece rahatsız edici ve insan adeta çıldırtan bir haber. Yani sanki üstünü üstlük bilerek yapılıyormuş gibi. Peki bakalım, okuyalım. Nasıl bir salgınmış veya nelere gelmiş ki uluslararası toplumu uyarıyorlar ve olağanüstü toplanıyorlar. Yani bakın, küresel canavarların bir politikası var. Bu politika insanları bezdirmek ve insanları bıktırmak, insanları artık yaşamdan soğutmak üzere kurulmuş bir politikası var. Bu politika sonunda bir seçenek sunacaklar insanlara. Size daha güvenli, daha sağlıklı bir ortam sunacağız. Dünya devletini kabul ediyor musunuz? Ve bunu da büyük yıkımla birlikte yapmayı planlıyorlar. Büyük yıkımın arasında da evet, kitlesel savaşlar var, dünya savaşı var. Büyük bir yıkım var ama bir taraftan da büyük salgın planları var. Şimdi doğrudur, evet, salgınlar çıkıyor, çıkıyordur, doğru. Bunlar tarih boyunca olmuştu. Şimdi bakalım Sağlık Örgütü neler diyor. Maymun çiçeği virüsü Sağlık Bakanlığı'nın araştırmasına göre Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç görülmedi. Ama burada bazı kaynaklar Türkiye Cumhuriyeti'nin içinden sözde Türkiye'de görüldüğünü ve saklandığını iddia etmeye başladılar. Tıpkı Covid-19'daki dümenin, bakın Covid-19'daki dümenin benzeri yapılıyor. Yani burada şu yapılıyor. Eyvah, durum çok tehlikeli, Sağlık Bakanlığı saklıyor, derhal aşılara başvuralım. Şimdi bakalım büyük aşı firmaları neler diyor? Dünya Sağlık Örgütü'nün ağzından okuyalım. Dünya Sağlık Örgütü Dünya Sağlık Örgütü Acil Durum Komitesi toplandı diyor. Ve diyor ki maymun çiçeği virüsünün Afrika'da yayılmaya başladığını, vakaların çok tehlikeli boyutta artmaya başladığını, bu nedenle çok acil önlem alınmasına karar verilmiş arkadaşlar bu toplantıda.
Hastalık Kontrol Önleme Merkezleri son durumda yaptığı açıklamada halk sağlığı açısından acil durum ilan ettiğini açıklamıştı Afrika'da. DSÖ bugün bu maymun virüsü işte Mpox diye geçiyor. Mpox virüsünün yayılması uluslararası acil bir durumdur ve derhal ulus devletler bu konuda önlem almak zorundadır diyor. Peki bu kadar güzel. 14.000 vaka görülmüş, ölüm sayısı 524, yani %5 bile değil. Yüzde yaklaşık 3,5'a falan denk geliyor arkadaşlar. Bu da sadece Afrika'da, başka yerlerde yok. Avrupa'da görülmüş tek tük, o da oraya giden Afrikalılarda, orada ölüm yok. Şimdi tabii ki Demokratik Kongo Cumhuriyeti başı çekiyormuş bu konuda. Nijerya, Senegal ve benzeri ülkelerde Burundi, Kenya, Ruanda ve Uganda. Onlar başı çekiyorlarmış ve bunlar da Afrika'da görülme sebebi de bunların Afrika'ya geziye ya da turistik gezi amacıyla gitmesinde. Çünkü 20 günde kendini belli eden bir hastalıkmış. Yani kaparsanız. Peki şimdi biz gelelim asıl şeye. Bakın Dünya Sağlık Örgütü Başkanı Tedros ne diyor? Önce ona bir bakalım. Tedros çünkü biliyorsunuz Eritreli bir gerilla grubuna mensuptu. Nasıl olduysa Dünya Sağlık Örgütü'nün başına getirildi birileri tarafından. Maşallah gitmiyor da, gitmek de bilmiyor. Tedros şöyle bir açıklama yapmış. Nijerya ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti dahil olmak üzere DSÖ listesinde yer alan ulusal düzenleyici otoriteler tarafından da bu hastalık onaylandı ve derhal diğer ülkelere salgın amacıyla yayılmaması için ulus devletlere uyarıda bulunuldu. Ve bakın asıl şu Gavi, bakın Gavi biliyorum malum o en başta işte biliyorsunuz Rockefeller ailesinin başını çektiği bir aşı şeyi bu. Bill Gates var aralarında. Gavi ve UNICEF gibi ortaklarımız aşı tedariki konusunda bize büyük olanaklar tanıdı. Dikkatinizi çekerim. DSO aşı bağışları için bu şirketlere, devletlere çok teşekkür ediyor ve minnettarız. Bu aşıların tüm ülkelere yayılması, ücretsiz verilmesi konusunda çalışmalar yapıyoruz. Ücretsiz verilmesi konusunda. Covid-19 için de aynı şey söylenmişti. Unutmayalım, Türkiye dahil birçok insan milyar dolarlar, milyar milyar, yani öyle birkaç milyar değil, 100, 200, 300, 500, 1 trilyon ödeyen oldu. Maşallah işleri götürdüler. Unutmayın bizde o malum işte Sıvının bulucuları diye gösterilen iki kahraman Türk vardı, hiç ortada yoklar. Bir şey de buldukları yokmuş zaten. Onlar da şimdi İngiltere'de güzel güzel yaşıyorlar kazandıkları parayla. Peki Ghebreyesus ne demiş? Bakın şöyle diyor. Fiziksel temasla enfekte olmuş hayvanlardan da bulaşır. İnsandan insana bulaşıyor. Aynı yerde insanlarla birlikte kalırsanız, aynı yerde işte bir ten teması olursa cinsel ilişki dahil diyor. El sıkışırsanız ve benzeri işlerle ya da aynı ortamımız çok soluduğunuz zaman çarşaftan, yatak eşyalarından, giysilerden birbirlerine geçiyor. Bu nedenle insanlardan uzak durulmalı. İlk belirti 5 günle 21 gün arasında ortaya çıkıyor. Yüksek ateş, baş ve sırt, kas ağrısı, lenf bezlerinde şişkinlik, yorgunluk, üşüme, titreme, ciltte su çiçeğine benzer kabarcıklar. Şimdi bu konuyla ilgili arkadaşlar şeye de bir soru sorulmuş, onu da size okuyayım. Bizim Sağlık Bakanımız da bu konuyla ilgili şöyle bir açıklama yapmış. Konuyu yakından takip ediyoruz. Konunun farkındayız. Yani Türkiye Cumhuriyeti teyakkuza her an geçebilir. Bir tane aşı şirketlerinden birinin sitesinden size şimdi bunu anlatalım. Maymun çiçeğinin neler olduğunu. Diyor ki biraz önceki belirtilerin aynısı. Avuç içi, ayak tabanları dahil olmak üzere vücuda yayılır diyor. İşte kaşıntılar, nefes darlığı, yüz bölgesinde başlar diyor çoğunlukla. Ateş, boğaz ağrısı, baş ağrısı, kas ağrısı. Şimdi bunların hepsini hani normal ağrı çekenler kendisine mal etmesin. Bunlar zaten sıradan hastalıklar ama bir de tabii bunun ortaya çıkan iri iri iğrenç kabarcıkları var. Onu da söyleyelim. Tedavisi yok. Semptomlarını daha doğrusu azaltan bir takım ilaçlar kullanıyoruz diyor. Ve bu ünlü firma şöyle diyor, artık diyor çok acil durum ilanına gelecek kadar yayıldı. Ne ilginç, bakın Türkiye'deki bir firma bu ama yurt dışına bağlı. Derhal Türkiye Cumhuriyeti'nin acil durum ilan etmesi gerekiyor. Şimdi burada unutmayın, o malum salgın sırasında ortaya çıkan Bengüler, ondan sonra Esin Şenollar vardı ya, Mehmet Ceyhanlar falan. Şimdi onları tekrar ortada göreceksiniz. Onları birileri tekrar servis edecek ve bu virüsü yayılmakla insanların hayatını tehdit eden ölümcül bir virüs olarak lanse edip ekranları gene kırmızı yapmaya çalışacaklar ve sonuçta aynen o salgında olduğu gibi bir eve kapatma, belki seyahat yasağı, belki HES kodları şu an iptal edilmedi, HES kodları, onu söyleyeyim. İptal edilmeyen HES kodları hala çalışıyor. Yani onlar aktif edilebilir her an. O HES kodlarının tekrar devreye girmesiyle tıpkı daha önceki olduğu gibi yolculuklarda şurada burada bunların hepsi istenecek gibi görünüyor. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü Acil Durum Komitesi şöyle bir şey demiş. Bu tür yolculuklara çıkacak olanları Afrika'dan başlattık demiş. Bir aşı, hani şeyi, kağıdı ya da benzeri bir şey olmadığı takdirde bunların yolculukları, uluslararası yolculukları engellenmeli şeklinde bir açıklama yapmış. Peki şöyle bir şey diyelim, Covid-19 için gerçekten ülkeler, ekonomiler, her şey battı. Bir savaş ekonomisi uygulandı bütün dünyada. Paralar basıldı, paralar kağıt çöp yerine gitti. Dünyada enflasyon aldı başını gitti, tedarik zincirleri kırıldı. Ölüm sayısı dünyada 8 milyarlık bir dünyada, 8 milyarlık dünyada ölen sayısı 6 milyon. Bakın 6 milyon, yani %1 bile değil, %0.5 ölüm sayısı. İşte bunun için şu an dünya adeta bir felaketin kapısına doğru atıldı o Covid-19 salgını sırasında. Şimdi tekrar yeni bir salgın geliyor diyor. Peki bu salgının şeyi ne zamanmış, ona da bakalım. Çok ilginç. Bakın yazın diyor ki en tehlikeli mevsim Eylül-Ekim ayı, mutlaka tedbir alınmalı. Yani ekonomilerin, tatillerin bittiği, ekonomilerin harekete geçtiği, çalışma hayatının canlandığı, okulların açıldığı bir dönemde, tüm dünya için konuşuyoruz. Tekrar bu önlemler devreye girmeli diyor. Şimdi burada sorulması gereken çok soru var, söylenmesi gereken çok şey var ama şimdi çok fazla ileri gidersem YouTube tarafından bu video engellenecek. Belki şu anda da engellenebilir mi maymun virüsü yüzünden bilmiyoruz ama belli ki daha önce işte açıklama yapan Dünya Sağlık Örgütü hem başkan açıklama yapmıştı, unutmayalım, hem de yardımcısı demişti ki tam 6-7 ay önce gelecek yıl öyle bir virüs gelecek ki işte 10 katı daha fazla böyle can kaybına sebep olacak ama ne olduğunu bilmiyoruz. Anlaşılan şu anda maymun virüsü üzerine şey yaptılar, bir karar kıldılar. Yani o Zika virüsü, hani sivrisineklerden yayılan ya da benzeri <clears throat> başka bir virüs üzerinde de çalışmışlardı. Ama şimdi maymun virüsünde karar kıldıkları kesin. Peki neden bu tür hastalıklar genelde Afrika'dan çıkıyor? Son bölümde bunu konuşalım. 1969 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne 4 bilim adamının verdiği, bunlar Pentagon'a çalışıyordu, bir rapor vardı. O raporda şu yazıyordu: Afrika'daki çalışmalarımız olumlu sonuç verdi. Artık ölümcül bir virüsümüz var, savaşta kullanılacak. Daha sonra bunun ilerleyen yıllarda AIDS virüsü olduğu anlaşıldı. Fakat öyle bir durum oldu ki AIDS virüsü bir anda Amerika'da çok yaygınlık kazandı ve dolayısıyla Amerika bu konuda geri adım atmak zorunda kaldı. Anladı ki bir virüsü saldıktan sonra kendi ülkesi de dahil, bütün ülke, yani kendi ülkesi de o riskin altına giriyor. Şimdi bu maymun virüsü konusunda buradan okuduğum kadarıyla şöyle bir çıkarım yaptım.
Sanki bazı ülkeler burada daha böyle kendini güvenceye alıp bu atağı yapacaklar gibi görünüyor. Yani malum o firmalarda hani öbürüsü gibi birden sallapati yarasadan çıktı demeyecekler belli. Suçlu zaten belli şu an Afrika, Afrika ülkeleri, Afrika'daki insanlar. AIDS'in sorumlusu da onlar gösterilmişti ama daha sonra anlaşıldı ki 69 yılındaki AIDS'in biraz önce anlattığım bilim adamlarının ifadesi 80 yılında ortaya çıkınca Amerika'nın New Mexico eyaletinde askeri bir laboratuvardan dışarı sızdığı, aslında ölümcül bir silah olarak yapıldı ama dışarı sızdığı için önce Amerikalıları etkilediği ortaya çıkmıştı. Sonra da Avrupa'ya yayılmıştı. Böyle de devam etmişti. Şimdi burada neden peki Afrika? Buna bir kez daha soralım. Afrika'nın bir özelliği var. Afrika'da ne yaparsanız yanınıza kar kalır. Yani Afrika'da aşı yapıyoruz dersiniz çocuklara. Başka bir şey yapma şansınız var mıdır? Vardır. Kobay olarak kullanabilir misiniz? Hükümetlerin durumu uygundur. Orada kontrol yok. Çok fazla bir şey yok. Sağlık yerlerde geziyor zaten. Kimsenin kimsenin farkında değil. Dolayısıyla oradaki insanlara bu tür uygulamalar yapmakta çok zorlanmaz şirketler. Ama diğer ülkelerde çok daha fazla hani dikkat çeker, mahkemelere kadar taşınır, büyük para cezaları ve yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirler. Ama Afrika henüz ilkelliğini koruduğu için bu konuda en uygun alan. O yüzden bütün hastalıklar Afrika'dan çıkmakta devam ediyor ki en büyük tehlike bana göre gerçek anlamda Ebola dediğimiz iç organları parçalayarak yok eden o bakterinin oralarda hala faaliyet göstermesi, neyse ki dünyaya yayılmaması ama onunla da ilgili çok enteresan şeyler var, anlatımlar var. Orada bir deney yapıldığı, yayılmaması için de o bölgede sınırlı kalması için de belli şeylerin kullanıldığı, yani ilaçların ya da aşı benzeri şeylerin. O yüzden dünya yayılmasının engellendiği, çünkü yayıldığı takdirde asıl durdurulamayacak olan virüs o. Bu işte oyun büyük dönüyor. Bir tarafta savaşlar, bir tarafta finans şirketleri, daha doğrusu finansal şeyler, global krallıklar öyle diyelim, dünyaya hakim olan ve bir tarafta onların yönettiği işte savaşlar, salgınlar ve insanları canından bezdiren bir şeytani yapı şu an tamamen dünyaya hakim olmuş durumda. Bunların yasal yüzleri var, yasal olmayan yüzleri var. Yasal yüzlerine bilmem ne örgütü, bilmem ne yardım örgütü diye biz görüyoruz. Ülkemizde onları göklere çıkartan bilim insanları var. Biraz önce 3 tanesinin ismini saydım. Onlar yüzlerce, emin olabilirsiniz. Ekranlara çıkıp Avrupa ve Amerika'daki o ilaç şirketlerini göklere çıkartıp onlar gibi olmalıyız diye böyle ballandıra ballandıra anlatımlar sayesinde maalesef dünya beklenmedik bir kabusa doğru hızla gidiyor. Artık yani hani ne derler, fren de tutmuyor. İyi akşamlar.